Bir kurye de Eskişehir'de ölümden döndü. Güvenlik kamerasına yansıyan kazada yirmi sekiz yaşındaki kuryeyi altına alan sürücü kaza sonrası arkasına bile bakmadan kaçtı. Çünkü iddiaya göre ehliyetsizdi.
yirmi sekiz yaşındaki kuryeye çarptı, ardına bakmadan kaçtı. İddiaya göre ehliyetsizdi.
Hiç durma yok. Çarpıyor, bir saniye etrafa bakıp kaçıyor.
Eskişehir'de motosikletli kurye Umut Işık'ı hastanelik eden kazayı güvenlik kameraları görüntüledi.
Bir anda sola dönüyor. Motoru bilerek yatırdım daha önceki tecrübelerime dayanarak. Ben yerde sürüklendiğim sırada araç şoförü bulunduğu yerden kaçıyor.
Plakasını yere düşürdüğünü fark etmeyen sürücü bir süre sonra karakola gitti, ifade verdi. Emniyete çağrılan genç kurye uzlaşmaya yanaşmadı.
Acile gittiğimde bacağımda ciddi ezik olduğunu, fazla zorlamamam gerektiğini söylediler.
Bir süre çalışamayacak olan Işık savcılığa suç duyurusunda bulunacak.
Şu an aslında o şahısı direkt içeri almaları gerekiyor ölüme teşebbüsten ama hala da ehliyetsiz bir şekilde dolaşıyor.